Bugün ödüllü yarışmalar yapacağız. Murcielago'dayız. Abdullah ilk gelen oldu. O yüzden ilk onun yarışma yapacağız. Şimdi şurada yerde bir tane sticker var, biliyor musun?
Evet abi.
Şu çizgiden. Ben sana bu kutuyu vereceğim. Bu kutuyu o sticker'ın bulunduğu karenin içine atarsan bir ödül almaya hak kazanacaksın. Çok basit.
Sürükleme var mı böyle?
Sürükleyerek aynen. Hazır mısın?
Hazırım abi.
Hadi gönder. Helal be. Gel gel.
Oldu mu ki?
Helal. Oldu tabii. O kutunun o şeyin içine yapman lazımdı işte. Bak kare var ya.
Ha tamam. Okey o zaman.
Tamam, okey.
Ben tam sticker şey yaptım ya.
Beyler burada hepsinin içinde bir ödül var. Ve bunlardan sen seçeceksin ne olduğunu. İstediğini seçebilirsin.
Bismillah.
Hepsinde farklı farklı şeyler var.
Bunu aldım abi.
Tamam. Son kararım.
Son karar. Sen mi açıyorsun ben mi abi?
Emin misin? Sen aç istediğin gibi. Ne kazandın?
Kaktüs Jack tişört çıktı.
Süper. Getiriyorum hemen.
10 numara valla. Buyur abi.
Evet, ilk ödülümüzü veriyoruz. Abdullah, bu senin ödülün.
Teşekkürler abi. Sağ olasın.
Güle güle kullan.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun. İlk ödülümüzü verdik. Gelenlere devam edeceğiz ödüllerimizi vermeye. Devam edelim. Şimdi Emin'le Naz'ı bulduk. Yolda karşılaştık. Onları yarışmaya davet ettim. Hadi gidelim. Bu kutuyu şu çizginin oradan şu karenin içine atarsanız ödül kazanmaya hak kazanacaksınız. Güzel. Evet. Süper. Buradan şansınızı siz belirliyorsunuz.
Bez çanta.
Sana res çanta çıktı. Sana ne çıktı?
Ayakkabı ama
Tamam, süper. Bu senin. Bu da senin. Rica ederim.
Neydi tam hesabı için takip ediyorum?
Orpeuss. Bak takip, adam takip ediyorum bile.
Bu arada izliyorum yani ona rağmen.
İzliyorum diyor ama takip etmiyor.
Keşfette çıktı.
Tebrik ederim. Hayırlı olsun.
Teşekkürler, kolay gelsin.
İsmin ne?
Akbar.
Akbar. Tamam. Ayakkabıdan anlıyor gibi çünkü Off-White'larda geldi buraya. Senin gözünü kapatıp ayakkabı giymeye çalıştın mı? Biraz nefes alabilecek boşluk olsun tabii ama. Sana kolay bir şey yapacağım ya. Bence bu kolay, gayet kolay. Ayakkabılardan anlıyorsan hazır mısın?
Lazy Love Off-White.
Evet. Aynen öyle. Hazır mısın? Ne seçmek istersen seçebilirsin.
100 lira.
100 lira. Güzel, bence gayet iyi. Evet, 100 lirasını kazandı. Akbar'a buradan 100 lira hediye etmiş olduk. Hayırlı olsun canım.
Sağ ol.
Kerem'i yarıştıracağız burada. Kerem bak bu kareyi görüyor musun?
Evet.
Şu kare. Bu ayakkabı kutusunu, bak şurada bir çizgi var.
Evet.
Bu çizgiden oranın içine atarsan ödül senin. Ödülünü de sen seçeceksin rastgele. Gönder bakalım. Helal be. Evet. İstediğini seçebilirsin. Aç bakalım ne kazanmışsın. Bez çanta kazanmışsın. Bir tane daha seçtireceğim ben sana. Off-White anahtarlık. Al bakalım. Bunlar senin. Hayırlı olsun.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Takip edip kanala abone olmayı unutmayın.
Aynen, aynen öyle. Yeni yarışmacımız Mert. Yoldan bulduk, çevirdik. Burada şu sticker'ın olduğu kareyi görüyor musun? O karenin içinde bir yere getirmen yeterli. Buradan.
Bakalım. Vara gitmemiz lazım. Cenk ne diyorsun? Bence geçmiş. %50'sinden fazlası geçmiş.
%75'i içeride. Bu sayılır.
Tamam, o zaman saydık bunu. Ödülünü sen seçiyorsun. Evet, hangisini seçmek istersen seçebilirsin. Hepsinin içinde farklı bir şeyler var. Şu. Tamam, açabilirsin. Neymiş?
Limited Edition tişört.
Beyler tişört kazandı adam. Evet, bu tişört sponsorumuz da Murcielago oldu.
Bir tane mesaj atarsan WhatsApp'a, ondan sonra senin bedenini vesaire alıp yolluyor.
Aynen. Evet, yeni yarışmacımız Efe. Onunla tahmin etme yarışması yapacağız. Gözlerini bağlayacağız. Ayakkabı vereceğim. Bakalım tahmin edebilecek mi? Dur oğlum, dur, gözlerini kapat.
Çünkü şu an burada yok.
Tamam. Hazır mısın?
Hazırım.
Bak ben bunu mesela gözüm kapalı bile yaptım.
Bir saniye.
Evet, eski değil.
Aslında orası iyi bir detay tuttuğun yer.
Evet.
Off-white olabilir mi?
Off-White ne olabilir mi?
Diğer çifti verseydin anlardı.
Evet, zaten onu vermedim.
Tiffany değil mi ya?
Off-White dedim. Oradan devam et.
Orada bir tane mavi renkli bir şey vardı.
Adını söylemen lazım.
Adını bilmiyorum ya. Ama o eminim.
Görüntüsünü bize tarif et.
Duruşunun çevresinde turuncu renkli şeyler vardı.
Biraz daha anlat. Rengini anlat bize.
Yine unuttum.
Kabul edelim mi? Ne diyorsunuz? Tamam.
Ya Off-White olduğunu anladım.
Off-White olduğunu anladın en azından. Aç bak.
Bak
Ama bunun ismini bilmek de zor.
Off-White rubber duck. Ödül seç. Evet. Seç bakalım. Ödül. Hangisini istersen seçebilirsin. Aç bakalım neymiş. Ne çıktı? Bez çanta. Hemen getiriyorum. Al kanka, bez çantam. İkiniz de yarışırsınız zaten. Tamam, size kolay bir şey yapacağım. İsmin ne?
Ceyda.
Ceyda, senin?
Ada.
Ada, tamam. Şurada bir sticker'ın olduğu kare var. Şu kareyi görüyor musun? Arkadan ben size bu kutuyu vereceğim. İsterseniz sürükleyerek şuradan şu çizgiden. İsterseniz sürükleyerek, isterseniz atarak. Kutuyu o karenin içine getirmeye çalışıyorsunuz. Çok basit aslında. Şunları çıkartıp bunlar uçuyor bazen. Güzel. Tamam, diğerini gönder hemen. Ceyda da yapsın.
Ben yapamam.
Yaparsın bence, yaparsın. Yaptın işte. İstediğiniz ödülü seçebilirsiniz. Hepsinin içinde farklı şeyler var.
Ay, antik kuntiyi ver al.
Yani şansınız çıktı.
Bir şey çıkmamazlık oluyor mu?
Yok, hepsinden bir şey çıkıyor. 100 lira kazandı.
100 TL.
Güzel. Sen ne kazandın? Sen 5 çanta kazandın. Sen bir tane daha çek hadi.
Hadi sana.
5 çantayı da vereceğim, merak etme.
Tamam.
Şapka kazandınız. Şapkayı onlar veriyor. Numarasına yazıyorsunuz onlara. Size şapkayı gönderecekler.
Buradan yazarsınız.
Aa, ben kazanmamışım.
Olsun yine de istersen.
Herkese şapka hediye etmiş.
Bu senin 100 liran. Bu senin 5 çantan.
Teşekkürler. Tamam.
Kullanırsın, kullanmazsın. Hiç yok da.
Sağ ol.
Bir de şapka da kazandın. Sen daha karlısın bu arada. Evet, iki tane şey kazandın.
Eşyalarım var.
Tebrik ederiz.
Son iki ödülümüzü çıkarttık. Büyük ödülleri sakladık buraya. İsmin ne?
Ersin.
Ersin. Ersin geldi şimdi. Yeni yarışmacımız Ersin. Şurada bir sticker var, görüyor musun? Sonra bu karenin içinde şu ayakkabı kutusunu şuradan sürüklemen yeter. Onun içinde durduğu anda kazanıyorsun. Gel. Güzel. Evet. Şimdi seçim senin. Hangisini seçmek istiyorsan.
Bunu seçiyorum.
Tamam, aç bakalım ne kazanmışsın.
100 lira.
Güzel. Tamam bak. İş yok, sen yoldan döndün, 100 lira kazandın. Getiriyorum. 100 liram hayırlı olsun. Rica ederim. Erdem yeni kazananımız. Artık son kazananımız Ersin. Özür dilerim. Ben isim konusunda çok kötüyüm. Tebrik ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz buraya kadar beğenmeyi, kanalda abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda Cielago'ya da gelmek isterseniz Fener yolunda zaten adresini aşağıya bırakacağım. Buraya da gelebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Elinle kapatabilirsin.